Bu hususta daha önceki bazı konuşmalarımda ifade ettim fakat sizler belki o konuşmalarımı duydunuz, duymadınız. Ben üzerimde yaşadığım bir hadiseyi size nakledeyim. Afyon'da vaizim. Bazı kimseler ile toplanıp haftada bir iki defa hatim yapıyoruz. Fakat haftada beraber toplanıp hatim yaptığımız kimseler başka başka zatlara intisap etmiş. Başka başka zatları kendilerine mürşid olarak seçmiş insanlar. Biz de bir araya gelip yapıyoruz. O zaman abimizi ziyaret ettiğim bir anda bu durumu naklettiğim zaman abimiz buyurdular ki olmaz, istifade edemezsiniz buyurdu. Hatme oturup beraber hatim yapacak kimselerin aynı zattan feyz alıp ona intisap etmiş olmaları icap eder. Ben de peki dedim. Dönüp o adı şeylere, hatim arkadaşlarıma dedim ki ben sizlerle artık beraber hatim yapamam. Sebep birbirimizi de çok seviyoruz. Dediler, dedim ki aynı zata intisap etmiş olmadığımız için beraber hatim yapamayacağız. Oturacağız, kalkacağız, yiyeceğiz, içeceğiz ama o manevi ve hassas noktaya geldiği zaman orada yok. Dediler ki o zaman mesele şu kolay hallederiz. Nasıl olur? Sen dediler bizim üstazımıza intisap edersin, bu iş hallolur. Bir teklif. Bunun üzerine tabii ben olur mu hiç öyle şey dedim. Benim üstazım sahibi selahiyet bir zattır. Bu devrin mürşidi odur. Efendim siz benim üstazıma intisap edin dedim. Onlar da tabii bir anda kolay değil. İnsan tuttuğu bir yolda yanılmış olmayı kimse istemez. Öyle değil mi? Yanılmış olmayı kimse istemez. Şimdi bir başka genç vardı. O daha bir kıvrak zekalı birisiydi. O dedi ki şöyle halledelim dedi. Burada dedi Ladikli Ahmet Ağa var dedi. Konya'da Ladik diye bir yer var. Sarayönü'ne bağlı kasabada. Burada Ladikli Ahmet Ağa var dedi. Oraya gidelim. Ahmet Ağa Evliyaullah'tan bir zat. Hatta kırklardan diyorlardı o zaman. Ahmet Ağa'ya soralım dedi. Ahmet Ağa ne derse, ne derse onu yapalım. Olur dedik, biz de kalkıp gittik. Ahmet Ağa'nın evine, odasına vardık. Yalnız Ahmet Ağa'ya giderken bize dediler ki Ahmet Ağa'nın şöyle odasının güneyinde bir dağ var. Eğer o dağın üzerinde sis olursa Ahmet Ağa evde yoktur dediler. Ölçü bu. Eğer sis varsa Ahmet Ağa yok. Yoksa belki bulursunuz dediler. Şimdi ben yakıya yaklaşınca dağa bakıyorum. İyi, berrak hava. Kış olmasına rağmen Ahmet Ağa'yı odasında bulduk. Taylasan sarıklı, yaşlı, sakallı bir zat.
Sakallı bir zat. Şimdi ben de Ahmet Ağa'yı eskiden bir defa Konya'da gördüm o ziyaretimden evvel. Fakat hiç tanıma falan yok. Konya'da topraklıktayız. Baktım, dediler ki o şeyli Ladikli Ahmet Ağa gelmiş, Ahmet Ağa gelmiş. Biz de baktık. Şöyle baktım ben. Kendi kendime dedim ki bu Konyalılar çok gafil. Bu adama dedim şey yapıyorlar. Evliya diye kıymet veriyorlar diye. İç şeyimden geçirdim. İzzet Hoca var. İzzet'i tanır mısınız bilmiyorum. Şişman şimdi İzzet Hoca. Onunla beraber dedi ki ya bundan evliya olmaz dedik kendi kendimize. Çekildik kenara. Ben ondan sonra ayrıldım. O zaman Ermenek'teydim. Biz ayrılıp gittik. Bizden sonra sofra kurmuşlar yere. Yemeğe oturacaklar. Ahmet Ağa koltuğundan kalkıyor. Bizim İzzet Hoca'nın elinden tutuyor ve ona diyor ki sizin o bende gördüğünüz eksiklik evliyalığıma mani değildir. Gel beraber oturalım diyor. İzzet Hoca bilahare anlattı bunu bana. Eli kalktı diyor. Hiç tabii biz ona bir şey söylemedik. Biz baktık böyle. Kendimize göre, kendi güya kendimizi artık beğeniyoruz. Hani size bir ara şey yapsak, anlatsak enteresan şeyler. Ve baktık kendi kendimize göre dedik, şimdi söylemiyorum tabii kendimizce gördüğümüz eksiği. Bundan veli olur mu filan dedik. İkimiz hiç onun şeyine duymasına imkan yok. Kendi aramızda bir kenara çekildik. Sonra ben ayrıldım. İzzet Hoca orada kaldı. Sofra kurmuşlar, yere oturacaklar. Ahmet Ağa da misafir oradan diyor yerinden kalktı geldi. Benim elimden tuttu diyor. O gördüğünüz hal benim evliyalığıma mani değildir ve beraber oturalım dedi. Yan yana oturduk diyor. Ahmet Ağa da böyle bir zat. Ben bir defa gördüm Konya'da. Sonra odasında bir defa gördüm Konya'da. Sonra odasında baktım Ahmet Ağa var. Fakat bizi nereden tanıyacak Ahmet Ağa? Oturduk. Nereden geliyorsunuz? İşte bu Afyon'dan geliyoruz dedik. Dedi ki Afyon'da dedi park var dedi. Evet. Parkın dedi biraz aşağısında mahalle içinde bir ev var. Biz orayı ziyaret ediyoruz dedi. O dediği yerde orada bir kasap diye bir adam vardı. Onun iki katlı basit bir evi var. Bizim kursumuzdu orası. Kurs. Orada ders okuyorduk. Hatta ders okurken bir böyle tahtalar ucundan bastığın zaman öbür tarafı yukarı kalkan böyle tangır tungur bir yerdi.
Orada yatar talebeler, orada ders okur ama çocuklar iyi okuyorlardı. Yani gayet feyizli, manen iyi, maddeten dersler iyi okunuyor, anlaşılıyor, anlatılıyor. Hüseyin Öncü vardı. Seyfi Gündoğan Hoca filan da oradaydılar. Seyfi Gündoğan Kur'an kursu muallimiydi resmen. Fakat onların Kur'an kursu binası ayrı, talebeler oraya gider gelir, böyle ders okunuyor. Orayı söylüyor, biz dedi orayı ziyaret ediyoruz dedi. Ve abimiz de oraya bir defa teşrif ettiler. Şöyle talebeye baktı, bir de yere baktı, bir bulunduğumuz binaya. Çocuklar dedi, bina olarak, kaldığınız yer olarak yeriniz pek elverişli değil, iyi değil dedi. Ama siz kendiniz iyisiniz. Ben dedi şöyle ifade edeyim, hazineler de işte böyle köhne yerlerde bulunur dedi. Kıymetli hazineler de böyle köhne yerlerde defnedilmiş, oralarda gömülmüş bulunur dedi. Yani siz iyi manen maşallah iyi çocuklarsınız ama yeriniz işte böyle harabe demek istedi. Bu Ahmet Ağa, biz dedi orayı ziyaret ediyoruz. Benim de o zaman şeyim tuttu. Dedim ki efendim dedim ben orada bulunuyorum fakat sizi hiç görmedim orada dedim. Kendisine. Şimdi sizi hiç görmedim, ben orada bulunuyorum deyince dedi ki evlat biz dedi oraya ruhani olarak geliyoruz dedi. Ruhani olarak geliyoruz. Yani siz böyle maal ceset hiç gelmediniz mi dedim. Hayır dedi. Afyon'a hiç gelmediniz mi? Hayır gelmedik dedi. Yani ruh maal ceset Afyon'a hiç gelmedik dedi. Ama ruhani olarak geliyoruz ve orayı da ziyaret ediyoruz dedi. Ben de o zaman dedim ki peki o zaman siz dedim orada tecessüm etseniz de biz sizi bir görsek dedim. O kumandana bağlı dedi. Kumandanınız kim dedim? Hızır aleyhisselam dedi. Biz Hızır aleyhisselam ile beraber geliriz dedi. Kumandan odur. Onun maiyetinde dolaşırız dedi. Ha, peki. O zaman ben sordum. Dedim ki efendim dedim Divan-ı Salihin nerede toplanıyor dedim. Cava adalarında toplanır dedi. Geçen hafta da dedi Çanakkale adasının, Çanakkale'de Marmara'da dedi bir adada toplandılar dedi. Daha dünya ile alakalı bazı şeyler sordum. İşte şunlar oluyor. Ve ondan sonra göz ucuyla böyle baktım pencereden, o dağın üzerine doğru bir sis inmeye başladı. Dedi ki bana yol göründü, ben gideceğim dedi.
Şu teypinizi getirin de biraz bir şeyler söyleyeyim dedi. Teype böyle manzum bir vaziyette Fahri Kainat Efendimizin büyüklüğünü ifade eden manzumen bir takım şeyler söyledi. Ondan sonra da ben gideceğim artık dedi. Biz ama oraya bir iş için gelmişiz. Hemen ben toparlandım, dedim ki, efendim dedim, şimdi Türkiye'de meşhur, maruf bir şeyh vardır. Onu sordum, dedim filan zat sahibi selahiyet midir dedim. Nasıldır deyince, evlat dedi, 15 senedir Evliyaullah arasında görmüyorum dedi. 15 senedir Evliyaullah arasında görmüyorum dedi. Ben sebebi fitne olur diye katiyen bunun ismini açıklamıyorum. 15 senedir Evliyaullah arasında görmüyorum dedi. Bunun üzerine dedim ki efendim dedim, peki yanımdaki arkadaşların şeyhi vardı, Edirneli Süpürgeci Mehmet Efendi diye. Onu sordum. Dedim efendim filan zat sahibi selahiyet midir dedim, arkadaşların şeyhi. Dedi ki bazı insanlar vardır dedi, bir bataklığa saplanmışlardır. Arkasında onunla beraber ona ümit bağlayan birçok insanlar da aynı bataklığa düşmüşlerdir. Arkasındakiler zannederler ki bu önümüzdeki bizi kurtaracak. Halbuki önlerindekini kurtarmak için bir başka zata ihtiyaç vardır dedi. Bunun cevabı bu şekilde oldu. Ondan sonra ben tekrar sormak üzere şöyle toparlanınca dedi ki evlat hiç uzatma dedi. Hiç uzatma. Bütün selahiyet Hacı Süleyman Efendi Hazretlerindedir dedi. Evet, hiç uzatma dedi. Bütün selahiyet Hacı Süleyman Efendi Hazretlerindedir dedi. Dedim ki Kutbul Aktap mıdır dedim, Kutbul Aktap'tır dedi. Varisi Resul müdür dedim, evet varisi Resul'dür dedi. Ve ondan sonra içini çekerek böyle derin bir nefes aldı. Şimdi böyle olacağıma o zata evlat olaydım dedi. Tamam mı? Bu Ladikli Ahmet Ağa'nın sözüdür. Şimdi böyle olacağıma o zata evlat olaydım dedi. Yani elhamdülillah kaderimiz ne haldeymiş ki birçok insanların arzu ettiği mertebe ve saadet bu ümmetin böyle küçük yaştaki çocuklarına nasip ve müyesser olmuş. Öyle mi? Bakın nimete, saadete bakın. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ künnâ lilehtediye levlâ en hedânallah. Öyle değil mi? Aynen sır tecelli etmiş. Ve Keramet gösterdi bu sözlerinden sonra. Döndü, dedi ki 82 yaşında bir adamım dedi. Bazınızı üzmek, bazınızı sevindirmek için yalan söyleyecek değilim. Bu hakikatleri sen o zatın evladı olduğum için de söylemiyorum dedi. Bana. Bu hakikatleri sen o zatın evladı olduğun için söylemiyorum. Ve biz hürmetle kalktık, elini öptük. Tamam dedi, zaten şey de bitti, sis de dağın eteğine iyice indi. Ben gidiyorum dedi ve biz veda edip ayrıldık. Şimdi öyle bir hal ki, öyle bir hal ki bizim üzerimize hakikat aynası böyle açıkça tutuldu. Tutuldu. Asıl hüviyetimizle ortaya çıkacağız. Ve öyle oldu. Önceden Ahmet Ağa ne derse onu yapalım diye bu kararla yola çıkan bizler, orada bu zaman hakikat aynasına durumumuz aksedildi. Afyon'a dönünceye kadar hiç konuşmadılar. Oraya döndükten sonra da dediler ve evlerine gittikten sonra da bana düşman oldular. Sanki o yanlışlıkları ortaya çıkarmaya sebep olmuş gibi. İşte bizim üstadımız, kendilerine intisap ettiğimiz mübarek Zat-ı Şerif budur. Bu benim bizzat şahit olduğum hadisedir.